Öncelikle bu videomuzu Vizyon Gözlüğü ailesinin tam 2. yılına girdiği için 15 Kasım'da çektim ve videoyu öyle yüklüyorum. Bu videomuzda filmler hakkında konuşmayacağız veya herhangi bir şey hakkında sadece sohbet edeceğiz bu videomuzda. Bu videomuzda yapacağımız şeyleri maddeler halinde sıraladım buraya. Nelerden bahsedeceğiz? Kanalın açıldığından beri yaptığım yoldan bahsedeceğim. Kanalın 2. yılını kutladık zaten. Bunu başta verdim. Müzik hakkında önemli bir detay vereceğim. Ve sonrasında diğer filmler hakkında hangi filmlerin incelemesini yaparız, onlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk başta kanalımızın buradan sonraki seviyesinde hangi filmlerin incelemesi gelecek? Zaten biliyorsunuz ki bir ay boyunca 4 hafta var ve 4 ayrı film veya 4 ayrı dizi incelemesi yapıyoruz. Bunun bir haftasında korku filminin incelemesini yapıyorum. Bir haftasında Marvel incelemeleri yapıyorum. Marvel bittiğinde DC incelemelerine geçmeyi düşünüyorum. Süper kahramanla devam etmek istiyorum yani. Hızlı ve Öfkeli incelemeleri yapıyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir haftada dizi incelemesi yapıyorum. Ben Hızlı ve Öfkeli bitince onun yerine Hızlı ve Öfkeli yerine Türk filmlerinden hani Kemal Sunal'ın Hababam Sınıfı tarzı filmler var ya, onların incelemesini yapmak istiyorum. Onlar hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi diğer konumuzsa bu kanalı 15 Kasım 2023 tarihinde açtım ben. İlk açtığımda kendi yüzümü göstermiyordum. Kendi sesimi kullanıyordum ancak kendi düşüncelerimi kullanmıyordum. Ben ilk kanalı açtığım vakitte yabancı bir adamın incelemesini Türkçe'ye çevirip onu videoya karşı seslendirdim, okudum. Ancak YouTube bunu fark etti. Tamamen aynı metin olduğundan takipçilerim fark etti. Herkes altına abi keşke kendi düşüncelerini söyleseydin tarzında düşüncelerinizi belirttiniz. Ben de bunu dikkate alarak kendim yapmayı düşündüm. İlk videom tamamen başkasına aitti. Hatta Açlık Oyunları'nın 5. filmiydi hatırladığım kadarıyla. Bunun yanı sıra ilk başta filmler öneriyordum ben. Arkaya şarkı koyuyordum. Mesela şunu izleyin diyerek 3 tane film koyuyordum. Bunu koyuyordum falan. Bunun hakkında konuşuyordum. Konuşmuyordum. Orada sadece müzik vardı ve orada filmler öneriyordum. Sonra düşündüm, taşındım. Neler yapabilirim, neler yapabilirim? Konuşabileceğimden, filmleri inceleyebileceğimden, onun hakkında sohbet edebileceğimden bahsettim. Ben bu kanalı niye açtım? Ben profesyonel olmak için açmadım. Hani herkes diyor ya şunu incele, bunu incele. Ben bu kanalı açmamdaki sebep, ben filmler hakkında çok fazla konuşan birisiyim. Normalde de, normal hayatta da konuşuyorum. Mesela ben okula gidiyorum, tamam mı? Okula gittiğimde o gün öncesinde izlediğim, mesela diyelim Karayip Korsanları filmini izledik, tamam mı? Ben Karayip Korsanları filmini izlediğimde oyuncuları kim, yönetmeni kim, o film hakkında tüm bilgileri öğrenip yakın arkadaşımla sohbet ediyordum. İşte böyle detay varmış, böyle detay varmış. Yani çocuk da bazen seviyordu dinlemeyi, bazen de sıkıldığı oluyordu, gelmediği oluyordu. Bu artık konuşmam gerekiyor diyerek. Çünkü o kadar fazla bilgi oluyordu ki bende. Bu bilgileri paylaşmam gerektiği düşünüyordum. Onu düşünerek bu kanalı açtım ben. Yani ben filmleri izlemeyi ve onun hakkında konuşmayı sevdiğim için bu kanal açıldı. Ve o yüzden bu kanalı böyle şekillendiriyorum. Her zaman profesyonel olmak için değil, sevdiğim gibi yapmak için her zaman bu yolda yürüyorum. Zaten 1000 takipçiyi de geçtik. 2 yılda geçti. 15 Kasım 2023 senesinde bu kanalı açtım. Daha dün gibi hatırlıyorum. Hatta ben ilk kanalı açtığım vakitlerde ben arkadaşlarıma söylüyordum. Bayağı da arkadaşım bana destek verdi. Arkadaşlarım abone oluyordu, destek sağlıyordu. Başından beri destek veren arkadaşlarım varsa onlara da buradan selam gönderiyorum. İşte ben bu kanalı açtım. Ben kendi film incelemelerimi çekiyordum. Ancak bunun yanı sıra ben dedim ki takipçilerimin de istediği filmler varsa onlar da inceleyeyim. Ancak şöyle bir sorunla karşılaştım. Şimdi ben diyelim inceleme yapmak istiyorum. Ancak bana film inceletmek istiyorsunuz. Abi şu filmi incele, bu filmi incele ve inanmayacaksın. Bak bu seneye kadar 2 sene boyunca herkes bana sen ne yapıyorsun dediğinde, ne iş yapıyorsun dediğinde ben sosyal medya fenomeni olduğumdan ne tür videolar yapıyorsun dediğinde de film diziden bahsediyorum. Hep bana şey diyorlar. Mesela Harry Potter'ı izlemedin mi? Yok diyorum, incelemedim, izlemedim. Diyorlar ki sen o zaman film inceleme kanalı değilsin. Yani bunu diyorlar. Mesela diyelim hep geliyorlar bana diyorlar ki şu filmi izledin mi? Bu filmi izledin mi? Sürekli incelemesini yapmamı istediğiniz çok fazla film var. Ben bunu en son dedim ki bu insanların dediklerini, takipçilerimin bana dediklerini, yakın çevremin, beni destekleyenlerin bana dediğini bir deftere yazayım. Öyle teker teker incelemesini yapayım. Ben bunu yazmaya başladım. Bak inanmayacaksın ama 70 tane ayrı film buldum. Yani milletin en az 70 tane ayrı film dediğini ben o kağıda yazdım. Notlarını aldım. Ve kanalı öyle şekillendirdim. Tabii şu an hepsini daha incelemiş değilim. Başta onların dediğini yapayım dedim. Ancak baktım kanal benim incelemelerim olmuyor. Hep başkalarının söylediği incelemeler oluyor. Hani isteseniz de istemeseniz de kendi istediğiniz filmlerin incelemesini yapmayı, kendi istediğiniz filmleri izlemeyi daha çok istersiniz. Ama başkası zorla şunu incele, bunu incele gibi hissediyorsun. Hani çocuklar zorlamıyor veya beni izleyenler zorlamıyor abi şunu incele veya kardeşim bunu incele diye. Zorlamıyorlar. Sadece öneride bulunuyorlar. Ama ister istemez telaşa düşüyorsun. Birini yapıyorsun, diğerini yapmayınca kırılır mı düşüncesi oluyordu bende. Ondan dolayı baskıyı ben kendi kendime yapıyordum. Yani onların bana yapmasıyla değil.
Ben işte bunları yaparken bir taraftan da film dizi incelemeleri yapıyorum. Bir taraftan da dedim ki haber videoları da yapayım. Haber videoları yapıyorum. Haber videolarına niye devam etmedim? Çünkü haber videolarında mesela diyelim bir haber çıkıyor ya, o haberin doğru olup olmadığı kesin değil. Eğer yanlış bir haberse ben size yanlış bilgi sunmuş olacağım. Ben size yanlış bilgi sunacağıma hiç bilgi sunmayayım dedim. Çünkü doğruluğu veya yanlışlığı bugün doğru olur, yarın bir anda o iptal edilebilir. Yanlış çıkabilir. O yüzden ben kesinlikle buna karşı çıktım ve dedim ki haber incelemesi yapmayalım. İlk başta dediğim gibi yüzümü göstermiyordum. Sonra kendi yüzümü göstermeye başladım. Niye kendi yüzümü göstermeye başladım? Çünkü ben fragman koyuyordum yani filmler hakkında arkaya müzik koyuyordum, ne bileyim fragman koyuyordum. Kendimi göstermiyordum. Ha işte bu sefer de telif sorunlarıyla karşılaştım. Fragman sahipleri bana telif atmaya başladı. Ben yaklaşık 150 tane video sildim bu kanaldan. Bayağı izlenmelerimi geriye çekti. Ta fragman olarak kullandığım bazı videolar var. İlk videolarım var. Hatta Maymunlar Cehennemi 30.000 izlenen bir videom var. O videomda fragman var. Ondan telif yedim mi yemedim mi bilmiyorum. Daha bakmadım. Eğer telif yediysem onu da sileceğim mecbur. Müzik. Müzik hakkında konuşacaktık. Şimdi ben müziği öncesinde daha çocukken müzik videoları hakkında araştırmalar yapıyordum. Nasıl müzik çıkartabilirim? Neler yapabilirim? Hatta bir tane şarkıyı kendime göre uyarladım. Adana'ya Gidek mi şarkısı diye bir şarkı var. Biliyor musunuz bilmiyorum. O şarkıyı ben futbola gidek mi diyerek düzelttim. Kendime ait şarkı, beat ona ait ancak kelimeleri bana ait olarak kendi çapımca söylüyordum küçükken. Ben bunun hayaliyle büyüyordum. Şarkı söyleyeceğim, şarkılarım olacak diyerek. İşte bunu düşüne düşüne, hayal ede ede şarkımı kurdum. Ben mesela YouTube kanalını açmadan önce 5 sene boyunca YouTube videoları nasıl çekilir? YouTube kanalı nasıl açılır? Açılınca neler yapılır? Bunun hakkında sürekli araştırmalar yapıyordum. Hatta ben bir adamın konuşmasını dinledim. Eğer dedi YouTube videoları çekecekseniz bu kendi hayatınızdan sürekli yaptığınız bir şey olsun, yoksa devamlılığı olmaz. Ben kendi kanalımı kendime baktım. Dedim ki ben neleri seviyorum? Spor seviyorum dedim. Futbol. Futbol videoları çekebilirim dedim. Ancak transfer haberleri hani bazen şu oyuncu şuraya gelecek diyorsun, gelmeye de biliyor ya, hani yalan da çıkabiliyor. Kesinliği olmuyor. Bundan dolayı video çekmedim. Hani transfer haberleri, ne bileyim başka şey. Devamlılığı olmaz diye düşündüm. Yalan olabilir diye düşündüm. Çekmedim. Futbolu oynuyorum ancak devamlı futbol oynayan birisi değilim. Futbolu devamlı izleyen birisi değilim. Mesela 2020'den sonra futbolu izlemeyi bıraktım ben. Takım tutmuyorum. Arada sırada Türkiye milli maçları olursa onları seyrediyorum. Yalan yok. Öncesinde 2017'de ben Beşiktaş'ı tuttum. Şampiyon oldu. 2018'de Galatasaray'ı tuttum. Şampiyon oldu. Şimdi bana diyeceksin abi ne döneksin? Biliyorum takımlar açısından öyle olabilirim.
O yüzden dedim hiçbirini tutmayayım. Ancak kendi kendime söz verdim. Fenerbahçe şampiyon olursa, çünkü Fenerbahçe'nin hiç şampiyonluğu görmedim, onu kutlayacağım. Orası ayrı bir konu. Fenerbahçeli değilim. Onun altını çizersek sevinirim. Sonra siyaset hakkında konuşayım dedim. Ancak biliyorsunuz ki bir iktidarı destekleyenler, bir de muhalif olan kesim var. Yanlış mıyım? Şimdi muhalif olan kesim gibi davransam, onun hakkında siyaset yapsam içeri girme olasılığım var. Tutuklanma olasılığım var. Ben siyaset hakkında çok fazla bilgim yok. Yani iktidarın ne yaptığını bilgim yok. Siyaset hakkında çok fazla bilgim yok. Şimdi bilgim olmadan iktidar yanlısı olursam veya iktidar karşıtı olursam yanlış bir şey söylediğim için yine hapse girebilirim. Bunu da biliyorum. O yüzden siyasete girmedim. Siyaset konuşmadım. Hatta videolarımda, soru cevap videolarımda o yüzden size siyaset hakkında soru sordurmadım. Çünkü siyaset hakkında hiçbir bilgim yok. Anlatabiliyor muyum? Tarih videoları çekeyim dedim. Ancak tarihi ben şu an bile baştan sona yeniden öğrenen birisiyim. Yani tarih, Türk tarihini araştırıyorum, öğreniyorum. Ancak Türk tarihini baştan sona ezbere bilmiyorum. Tamamını bilmiyorum. Ben de şu an öğrenme aşamasındayım. Öğrenme aşamasında olduğum için tarih videoları çekmiyorum. Arada sırada Nutuk'tan birkaç tane sayfa okuduğum var, orası ayrı. İşte başka neler konuşabilirim? Hobilerim hakkında zaten soru cevap videolarımda konuştum. Günlük hayatımı çekemem. Onu yapamam diye düşünüyorum. Oyun oynuyordum öncesinde. Oyun videoları çekeyim dedim. Ancak tam bunu dediğim vakitlerde ben oyunu bırakma aşamasındaydım. Yani bir anda oyunu bırakacağım dedim. Bir anda bıraktım. Ondan sonra dedim ki şimdi ben oyunu bırakmışken tekrar oyunlara dönüp de oyun videosu çekeceğim diyerek oyun bağımlısı olmayayım dedim. Oyun bağımlısı olanlara bir şey demiyorum. Kendi tercihleri. Yani buradan eleştiriyormuşum gibi gözükmesin, yani yanlış anlaşılmasın. Bu videomuzda sohbet ettik. İçimden gelenleri size açık açık söyledim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kanalımız 2. yaşına girdi. 2. yılını kutluyoruz. Bizi destekleyen, başından beri bize inanan, ilk başta kendim olmak üzere sizlere teşekkür etmek istiyorum. Beraber nice yıllara, beraber nice milyonlara, hatta milyarlara diyelim. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Videonun başında müzik hakkında bilgi vereceğim demiştim. Ancak videoyu düzenlerken şimdi fark ettim ki bilgiyi vermemişim. Müzikte bahsettiğim filmlerin incelemesini çekeceğim. Mesela Karayip Korsanları veya Yaralı Yüz. Bu filmlerin her birinin incelemesi gelecek ama net bir tarih vermiyorum. Dediğim gibi programımızı söyledik, açıkladık. Ona göre bir inceleme çekeceğim. İncelemesini çekeceğim vakit zaten bunu görürsünüz. O zaman benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.